Herkese merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Ee, dostlar videomda yine sizlere takipçi hilesini göstereceğim dostlar. Hızlı bir şekilde e, takipçilerimizi yollayacağız dostlar. Ee, seri bir şekilde takipçilerimizi yolluyoruz. Bu arada onu da sizlere söyleyeyim. Ee, zaten uzun bir süre sürmüyor, hemen geliyor dostlar. Ee, şimdi hemen videoya geçelim. Dostlar ilk öncelikle şuradan şuradan yeni böyle bir fake hesap açıyorsunuz dostlar, tamam mı? Böyle bir fake hesap açıyorsunuz. Profilini koyun. Ee, bir tane fotoğraf paylaşın. Tamam mı? Ondan sonra altta size bir tane link verdim dostlar. Ona geliyorsunuz. Bir dakika ben hemen gireyim, geliyorum. Evet dostlar, böyle bir site verdim sizlere. Buraya açtığımız fake hesabımızı giriyoruz. Naber seksen beş. Burada çıkan profilimize basıyoruz. Buraya da şifremizi yazıyoruz. Evet, şifremi de yazdım ve giriş yapa basıyorum dostlar. Evet, girişimizi gerçekleştirdik ve kaydet dedim dostlar. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Hemen bir dakika ben Instagram'a gireyim. Burada kalplerini bak. Tam buradayız değil mi dostlar? Hemen kendi hesabıma geçeyim bir sonra yanlış olmasın. Dostlar buraya geldik. Burada yüz beğeni gönderebiliyoruz. seksen takipçi, yorum yedi, story izlenme, kaydetme falan filan. Buradan takipçi göndere basıyoruz dostlar. Yukarıda seksen takipçi göndere var ya. Buraya hangi e, kullanıcı adını göndermek istiyorsak o kullanıcı adını yazıyoruz ve kullanıcıyı bul var burada dostlar. Oraya bastık. Bakın dostlar, ben bu siteden zaten kendimi az önce bir yolladım. Sonradan videosunu çektim hemen. Bak dört beş tane falan geldi. İşte dört tane geldi. E, ben direkt videoyu durdu e, denedim. Sonradan direkt video haline getirmeye e, gayret ettim. Dedim ki direkt videosunu çekeyim. Oldu dostlar. Şimdi hemen buradan göndermeye bastık dostlar. Ne yazıyor? İşlem uzun sürebilir. Bekleyiniz. Şu anda gönderiliyor değil mi dostlar? Bakın şu anda gönderiliyor. Şu an bekliyoruz dostlar. Yani hızlı bir şekilde yolluyor. Bakın şu an seksenli ve yetmiş oldu. Yani dostlar böyle on tane atıyorum mesela, on tane fake hesap açın. Tamam mı? Oradan yollayın. Nasıl fake hesap açıldığını bilmiyorsanız da yorumlara bir yazın. Ben sizlere yardımcı olurum dostlar. Yapmamı istediğiniz zaten videolar varsa onları da yorumlar kısmına yazın. Yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmına yazın. Ben hepinize yardımcı olacağım dostlar. Hiçbir şekilde e, sıkıntı yok. Yani kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. E, bayağı Instagram takipçi hilesi, Instagram'la ilgili bayağı şeyler kanalımızda mevcut. Yani hepsine bir göz atabilirsiniz. Bakabilirsiniz videolarımıza dostlar. Yani bayağı iyi videolarımız da var. Onu da sizlere söyleyeyim. Bakın seksenli altmış oldu, yani bayağı bir yolladı.
Yenileyelim. Bakın iki tane geldi dostlar. Yani seri bir şekilde site zaten yolluyor. Dediğim gibi on tane hesap açın dostlar. Kendinize yollayın. Yani bu kadar basit dostlar. Sıkıntı da yok. Bakın şu anda elli oldu. Yani böyle hızlı bir şekilde geliyor. Yani olay sadece buradaki fake hesap açmanız gerekiyor. O fake hesapla kendinize yollamanız gerekmekte dostlar. Ben zaten sizlere onu demeye çalışıyorum. Bakın kırk oldu. Yani hızlı bir şekilde yolluyor. Şu anda kırk. Ben videoyu durdurayım dostlar. Bittiğinde videoyu devam ettireceğiz. Evet dostlar, gönderimimizi yaptık hemen. Buradan bir Instagram'a gelelim ve sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz geldi dostlar. Ee, dostlar bakın burada yazıyor ki takipçili kredileriniz bitmiştir. otuz dakika sonra sitemize tekrar gelin ve otuz dakika sonra tekrar yollayın dostlar. Yani bu böyle otuz dakika sonra kendinize gene de yollayabiliyorsunuz. otuz dakika sonra siteye gelerek kendinize gene yollayabilirsiniz. Benden ee, size böyle bir şey var dostlar. Haberiniz olsun. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.